Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bir dakika ama arkadaşlar. Şimdi oldu. Devam ki. İnşallah yine bunları hep unutuyorum ya. Başka kostümüm var mı diye. Elmasım 131 elmasım var abisi. Şimdi bir dakika, tekliflerde ücretsiz bir şey varsa hemen. Hemen büyük kupa kutusu. Bunu da sizlerle açmış olalım. Altı da parladı. Griff'te kostüm. Bakın tam da Griff'te bakmıştım ha. Tike'de kostüm. Aa, bana Dynamike'ın kostümü lazım şu an. Fark ettim de Dynamike'ın kostümü lazım. Alabiliyorum bu arada, Leon'un bu kostümünü alayım mı arkadaşlar? Lola var 67, oha. Ama karakterleri kasadan çıkartmayı daha çok sevdiğim için genellikle almıyorum. Kostümler kötü. Arkadaşlar Dynamike'ın bu kostümü bende var. Ha bir de Oculus'te Dynamike var. 5000 5000 arkadaşlar. Bize 5000 lazım. 5000, 2750, 5000 olsun, direkt Dynamike'ın bu kostümünü alacağım arkadaşlar. Şu anda Edgar kasıyorum, o yüzden Edgar'ı 1000 kupaya kasıyorum. Bu yüzden niye Edgar oynuyorsun diye sormayın. Hayır. İşte seçtim zaten seni, Bro Hoka'ya oynayalım. Bir bunda Mortis alalım ya. He. Mortis, Mortis. Buldum seni. Nerede bir sürü Mortis kostümü var. Yani ona 5000 yapalım ya, direkt Dynamike'ın kostümünü alacağım. Çünkü Dynamike'ı çok seven birisiyim. Şu an en sevdiğim 3 karakter şu Edgar, Mortis ve Dynamike arkadaşlar. Bu üçünü seviyorum.
Aa, o sekiyordu değil mi? Pardon. Unuttum, o çok seken bir toptu. Arkadaşlar oynamayalım, unutmuşuz biz, ne yapalım ya. Bize geliyor, bize geliyor. Helal lan Shelly. Zamanımızda o şekilde yani. Bakın patlattılar ya. Of. Ta en köşeye kadar. 500 canla kurtularım da yani. Attım lan. Yes. İkinci gol. Ama şu ulti olmasa, şu ulti. Kale önüne kadar getirdim topu bu arada. Şutlamayı unuttu. Sonic GT eski ismi bu arada arkadaşlar. Yani değiştiremiyorum, o yüzden öyle kalsın madem dedim. Asla. Super Ender çıktı maalesef. Aa, şeyi açmadık, bir dakika. Bunu açmamıza daha varmış. Mortis'te girdim. Çık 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 çık. Colt alalım. Ya, Colt'u çok seven bir insan da değilim böyle. Colt alalım yani. Colt oynarım. Rico lan bu. Aga Rico o kadar kötü mü mermi sıkıyormuş ya. Ulti attı şimdi de. Aga bak, böyle atacağın ultiyi öğren biraz Colt abinden. Ya bu hep böyleyse biz bunu var ya, ben bunu harcarım yani. Aga ulti gitti. Hadi lan. Hadi oğlum.
Gerçekten bayağı vuruyor bu arada. Ha, bunun mermiler ayı gibi sekiyor. Hem bu o yüzden bize bu kadar fazla hasar verebiliyor. Ha, bunun taktiği bu desene sen. Desene hocam ya. Bize işlemiyorsun. Bizi mi takip ediyor oğlum bu mermiler? Bizi takip eden mermi mi olur ya? Oğlum. Ultiyi duvara sıkmak da ne kadar akıllıca artık. Ya Surge hadi Surge hadi Surge oğlum. Mermilerini dodge'lamak aşırı eğlenceli bu arada. Hadi öl lan gari. Aa. Üzgün surat emojisi. Bu arada hemen şuradan bir sürü emojim var. Yok. Dermişim oğlum. Az emojim var. Emojisi. Bu ne? Arkadaşlar bir dakika. Az önce hiçbir şey görmediniz ve bilmiyorsunuz, etmiyorsunuz. Merak öldürür arkadaşlar. Merak. Kediyi merak öldürür derlerdi. Süper Ender, Süper Ender. Nereye kadar ya? Squeak kaçıyoruz. Destansı hadi gizemli. 150 olan elmas. Gizemli. Bismillah. Oyuncu simgesi çıktı. Hay kafana ya.
Veba doktoru Colt var. Hadi deyince buradan. He, bu iki taneymiş. Veba doktoru Colt. Rico. Hadi hayalet dalgıç Rico'ya devam. Rico'nun böyle kostümünü veriyorlarsa direkt ha, iki tane Colt olsun. Ana yedi bu. Ana. Colt'la iki taraftan sıkıyoruz ya. Buna bak, şu şekilde doşlayacaksın şu mermileri. Bak şu şekil, şu şekil. Şu şekil doşlarsan. Ama fazla seken yerlere canım yok bu arada. Hadi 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 hadi. Hadi. Değdiririm. Hadi Rico, hadi Rico. Şu maçı da yapalım artık arkadaşlar ya. Yoruldum. Gel hadi Pikachu, gel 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 gel. Hasar verme görevlerimin hepsini bu şekilde tamamladım. Çok kolaydı. Yeni sezon 4. ay. Gram oynamam şunları var ya. En son elmasa kadar kasmışımdır. Bas gari işine ya. Ama bak buradan çok güzel şeyler çıkıyor. O yüzden seviyorum. Gizemli ve ne çıktı? Draco kostümü çıkmış. Seç. 250 tane daha attı. Bu ne ya?
Hadi. Destansı ol bari ya. Bismillah. Aga şu an ben de şey oynuyorsun yani. Efsanevi star hediyesi var. Hadi lan. 30 elmas verip geçerdim bu arada. Hadi bunu oynayalım. Ama oynayamayacağız. Neden? Çünkü videoyu bitiriyorum burada arkadaşlar. Arkadaşlar sizin de istediğiniz oyunlar varsa bu arada söylemeniz yeterli. Yani ne? Aa, burada birkaç şey daha mı var? Almadığım acaba. Tekliflerde ücretsiz bir şey var diyor. Ya bal kabağı kutusu. 9. Bakalım parlar mı? 4'te parladı. Bende Lily var mı? Lily çıktı lan. Sevinmem gereken yerde niye şu an tepkisiz kaldım acaba? Vallahi ilk videodan bu kadar <laughs> çıkartabiliyorsak gerçekten biz şanslı adamız demek ki. Gidelim arkadaşlar. İyi bir şey. 54 karakterim olmuş. Ve 7000 istiyor. Of. Zor iş. O zaman videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.